Ordu'dayız. Tamamı imamlardan oluşan yirmi yedi kişilik arama ve kurtarma ekibi aldıkları eğitimlerle her geçen gün kendilerini geliştiriyor. Ordu İl Müftüsü Doktor İsmail Çiçek, altı Şubat depremlerinde de görev alan ekibin sürekli olarak göreve hazır olduğunu söyledi.
Ordu'da iki bin on üç yılında imamlar tarafından kurulan Türkiye Diyanet Vakfı Ordu Arama ve Kurtarma Ekibi altı Şubat depremleri öncesinde çeşitli eğitimler alarak kendilerini geliştirdi. Depremin ardından Adıyaman'da görev alan ve ekip Adıyaman'da on yedi kişiyi canlı olarak kurtardı.
Diyanet İşleri Başkanlığı, Türkiye Diyanet Vakfı Ordu Arama Kurtarma Ekibi yirmi yedi kişiden oluşuyor şu an itibariyle.
AFAD desteğiyle arama ve kurtarmanın yanı sıra kendilerini geliştirici eğitimlere de katılan ve akreditasyonlarını alan yirmi yedi kişilik ekip yeni görevlere hazır şekilde bekliyor.
Aslında bu ruh iki bin on üç yılında başlamış. Arkadaşlarımız böyle bir teşekkülü oluşturmuşlardı. altı Şubat'a gelmeden önce biz tekrar aydınlatsınlar istedik, bir ışık yaktık. Tekrar bu grubu coşturduk. Elbiselerini yenilemiştik. Tabii depremi hiç düşünmemiştik. Giresun'da o sıralarda bir sel felaketi vardı. Olabilecek felaketlere destek versin istemiştik.
Arama kurtarmanın önemine dikkat çeken Çiçek, müminin görevi insan kurtarmaktır diyerek görevin kutsiyetini dile getirdi.
Ki mümin öyledir, birisini kurtararak kurtulur. Hep müminin derdi aramaktır. Ee, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala men ahyaha fekeenneme ahyen nase cemi'a. Kim bir canı kurtarırsa bütün hayatı kurtarmış, insanlığı kurtarmış gibi olur der. Mümin kurtarma derdinde, kurtulma derdindedir. Yine aynı şekilde Peygamberimiz de kim bir müminin sıkıntısını giderirse kıyamet günü Allah da onun sıkıntısını giderir der. Biz bu duyguyla hareket ettik.
Çiçek, imamlardan oluşan arama ve kurtarma ekibinin altı Şubat depremlerinde Adıyaman'da görev yaptığını hatırlattı.
Kardeşlerimiz altı Şubat sabahı Adıyaman'a hareket ettiler. Asıl eğitimlerini orada aldılar. on iki gün kadar orada kaldılar, can kurtardılar. Ee, yüzlerce kardeşimizin bedenini çıkardılar. on yedi tane kardeşimizi canlı olarak depremden kurtarmış oldular. E şimdi biraz daha büyütelim dedik.